Evet sevgili izleyiciler, yaklaşık 105 gündür koronavirüs tedavisi gören Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek ilk kez kameralara konuştu ve artık çok iyi olduğunu söyledi. Görüntülerde Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in hastane odasındaki gülümseyen tavırları dikkat çekiyor. Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor tabii Özlenen Özkan da Böcek'in yanındaydı ve Muhittin Böcek sağlığının çok iyi olduğunu söyledi. Başta sağlık çalışanları olmak üzere arayan, soran herkese teşekkürlerini iletti. Antalya Büyükşehir Belediyesi Başkanı Muhittin Böcek 17 Ağustos'ta koronavirüs nedeniyle tedaviye alındı ve sağlık durumu ağırlaşınca da 7 Eylül'de yoğun bakıma alınmış. 64 gün kalmıştı orada. 9 Kasım'da da normal servise çıkarılmıştı ve kısa bir süre sonra da tedavisinin tamamlanıp hastaneden çıkışının olacağı bekleniyor.
Kısa zamanda dönersiniz. Bakışlarınız enerji dolu zaten. İnşallah çok iyi şeyler yapacaksınız Antalya için de.